Herkese merhaba. Bugün yine bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Kiralık giden oyuncuların, Galatasaray'daki kiralık giden oyuncuların biliyorsunuz sezon içinde performanslarını inceliyoruz. Ne yaptı şimdiye kadar, maçlarını izliyoruz. Maçların ardından acaba Galatasaray'a tekrardan gelecek vaat ediyor mu? Şu ana kadar başarılı olmuş mu? Galatasaray bu kiralık döneminde başarılı çıkmış mı? Bunları değerlendiriyoruz arkadaşlar. Öncelikle böyle serileri seviyorsanız like atıp abone olun ki ben anlayayım ve devam edeyim. Eğer like'lar gelmezse, abonelikler gelmezse bu seriyi de bitirmek zorunda kalacağız. Benim çok hoşuma gidiyor çünkü merak ediyorum. Giden oyuncular ne yapmış, maçlarını takip ediyorum. Teknik direktörlerin yorumlarını merak ediyorum. Bundan dolayı sizlerin de merak ettiğini düşünerek böyle kısa kısa videolar yapıyorum. Bilgilendirici arkadaşlar. Sizlerden de ricam dediğim gibi like atıp abone olun. Tamamen ücretsiz, bana destek olmak için. Hadi videomuza geçelim. Bugünkü iki konuğumuz arkadaşlar Emin Bayram ve Matias Ross. Victor Nelsson'dan sonra Matias Ross gelmişti Galatasaray'a. Nelsson o dönemde pik yapmıştı ve Galatasaraylı taraftarların hepsi de aynı Nelsson gibi hem üslubuyla hem duruşuyla zaten Galatasaray'a gelen ve kuzey bölgesinden gelen oyuncular hep efendi olmuştur. Aynı Linnes gibi. Bundan dolayı Galatasaraylı taraftarlar Matias Ross'u çok sevdi. Ancak vücut olarak çok çelimsiz bir vücudu vardı. Boyu bir doksan olduğu için kilosu buna yetersizdi. Bundan dolayı Galatasaraylı taraftarlar ve Galatasaray yönetimi Matias Ross'un biraz kendini geliştirmesi hem fizik olarak hem de teknik bilgi olarak N E C Nijmegen'e kiralanmasına karar verdiler. Nijmegen gerçekten e, orta halli bir takım ve Hollanda Ligi'nde kendinizi gayet iyi geliştirebilirsiniz. Çünkü Ajax gibi, P S V Eindhoven gibi takımlara karşı oynuyorsunuz. Kaliteli bir lig olduğunu söyleyebiliriz. Türkiye kalitesinde mi? Bence değil. Ancak Türkiye'nin bir alt kademesinde olan Hollanda Ligi Ross için gayet yeterli olacaktı. Bakalım Ross bu sezon ne yapmış? Hemen verilerine geçelim. Bu sezon on dört maçta iki gollük bir performans göstererek toplamda yedi yüz elli dakika görev aldığını görüyoruz arkadaşlar. Ben maçlarını yani hepsini izlemedim ancak ara ara Matias Ross'un ilk on birde oynadığı maçları N E C Nijmegen'in izledim ve izlediklerim bütün maçları da kaybettiler maalesef. Genel olarak baktığımız zaman ilk on birde çok fazla tercih edilmiyor. Bazı maçlarda ve kupa maçlarında tercih edildiğini görüyoruz. Genelde ikinci yarı rotasyon oyuncusu ya da ikinci yarı böyle üçlü savunmaya geçmek için teknik direktörün kullandığını görüyoruz. Ancak çıktığı maçlarda gerçekten ayağının yere sağlam bastığını görüyorum ben ve her çıktığı maçta üzerine koyarak devam ediyor. Bence ligin ikinci yarısında N E C Nijmegen'in vazgeçilmez stoperlerinden bir tanesi olacaktır diye düşünüyorum. Henüz yirmi iki yaşında Ross'un kafa hakimiyeti, hava topu mücadelesindeki hakimiyeti takdire şayan. Ancak bunu biraz da pozisyon alma konusunda geliştirmesi gerekiyor. İzlediğim maçlardaki olumsuz yönü arkadaşlar, pozisyon almada biraz başarısız. Savunma arkasına kaçacak oyuncuları tutamıyor bundan dolayı ve offside taktiği yapmak isterken genelde oyuncuları offside'a sokmadan pozisyona sokmuş oluyor. Bundan dolayı kendini biraz daha geliştirmesi için N E C Nijmegen muhteşem bir yer. Sezon sonuna kadar kendini mutlaka geliştirecektir.
Ve sezon başında da Galatasaray'la iyi bir kamp geçirdiği zaman Galatasaray çok iyi bir yedek stoper olacaktır. Bu sezon gördüğümüz gibi stoperde Kerem Demirbay oynadı bir maçta. Galatasaray'ın stopere ihtiyacı var. Bu yüzden Matias Ross Galatasaray'a çok güçlü dönmesi gerekiyor. Şu anda da bu yolda ilerliyor. Daha tam olarak ilk on bire adapte olamadı. Ancak sezonun sonuna doğru ilk on birin vazgeçilmez isimlerinden birisi olacağını düşünüyorum. Şimdi gelelim yıllardır Galatasaray'da patlama beklediğimiz, çok fazla süre şansı da alan aslında ancak Ozan Kabak gibi onu kullanıp fırlama yaşayabilen bir oyuncu değil. Ancak hala ümitlerin kesilmediği, hala bir şeyler vaat eden oyuncumuz Emin Bayram'a. Emin Bayram da arkadaşlar Belçika'nın Westerlo ekibine transfer oldu. Birçok Türk oyuncunun buraya kiralık olarak gittiğini görüyoruz. Westerlo ile neredeyse Türk takımlarımızın bir anlaşması olduğunu düşünmeye başladım. Türk oyunculardan hangisi tutunamasa Westerlo'ya transfer oluyor. Orada bir yıl kiralık olarak forma şansı buluyor. Ve toplamda arkadaşlar on üç maçta bir gol iki asistlik bir performans gösterdi Emin Bayram. Emin Bayram'da çok şok edici olaylar var. Nasıl şok edici? Takımının ilk on birinde vazgeçilmez oyuncularından bir tanesi olmayı başardı Emin Bayram ve takımının şu anda en fazla ikili mücadele kazanan oyuncusu ve asıl bomba geliyor değerli arkadaşlar. Avrupa liglerinde bildiğiniz İtalya, İngiltere, Almanya böyle önemli liglerin içinde arkadaşlar en fazla ikili mücadele kazanan üçüncü oyuncu. Yani Avrupa'da üçüncü olmak, ikili mücadelede üçüncü olmak muhteşem bir istatistik. Emin Bayram'ın burada kendini vücut olarak da çok geliştirdiğini görüyoruz. Yapısı tam yerine oturmaya başladı. Emin Bayram aynı zamanda kafa hakimiyeti olmayan bir oyuncuydu. Özellikle köşe vuruşlarında takımı köşe vuruşu kullanırken çok fazla bir tehlike arz etmeyen bir oyuncuydu. Şu anda kafa vuruşlarıyla gol attığını görüyoruz. İkili mücadelelerde çok iyi olduğunu görüyoruz. Emin Bayram inanılmaz bir pik yaşamak üzere Westerlo'da Galatasaray'a döndüğü zaman Galatasaray'ın da vazgeçilmez oyuncularından birisi olabilir. Aynı Abdülkerim Bardakçı gibi. Onun da e, yani Konyaspor'dan geldi ama Galatasaray'da tutup tutmayacağı belli değildi. Emin Bayram'ın da değerli arkadaşlar Galatasaray'da bir anda tutup tutmayacağı bilinemez. Bundan dolayı şu ana kadar çok iyi gittiğini söyleyebiliriz. Matias Ross mu, Emin Bayram mı? Emin Bayram çok üstte. Emin Bayram Matias Ross'tan daha az maçta forma giymesine rağmen daha fazla süre aldı. Bu ne demek? doksan dakika boyunca sahada kaldığını görüyoruz arkadaşlar. Bundan dolayı ben Emin Bayram'ın şu ana kadar çok başarılı bir kiralık oyuncu olarak gönderildiğini düşünüyorum. Doğru takıma gönderilmiş, doğru bir strateji içerisine gönderilmiş. Galatasaray yönetimini buradan tebrik ediyorum Emin Bayram konusunda. Matias Ross da iyi ancak onu orta düzeye koyuyorum. Emin Bayram gerçekten şu an üst çıtalarda. Ben çok fazla Emin Bayram'ın ne stilini ne oyun görüşünü beğenmeyen bir kişiydim. Ancak Westerlo'da bazı maçların bazı kısımlarını izleyerek, aynı zamanda teknik direktörün maç sonunda söylediği e, röportajları izleyerek şunu söyleyebilirim. Westerlo'nun şu anda vazgeçilmez oyuncularından bir tanesi. Hatta Westerlo taraftarları şu anda Emin Bayram'ın bonservisinin alınmasını istiyor. Bakalım önümüzdeki günlerde ne olacak? Daha fazla kiralık oyuncuların ne yaptığıyla ilgili serimize devam etmemizi isterseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik kendinize çok iyi bakın.